Beşinci madde. Parmakların kaslarını ve hareketlerini bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir: Elin parmaklarını hareket ettiren kasların bazısı avuç içi kemiklerindedir. Bazısı da ön kol kemiklerine bitişiktir. Eğer hepsi avuç içinde olsaydı, etin çokluğu yüzünden avuç içi çok büyük olur ve hafif olamazdı. Elde bu nezaket kalmazdı. Çünkü bilek kasları parmaklardan uzak kalırdı. İşte bunun için dairesel, sağlam ve uzun olup her taraftan gelen zarlar ile kuvvetlenmiştir. Hareketli organlara bitişmeleri için lifleri geniş ve kuşatıcı yaratılmıştır. Parmakları açıp alt tarafa hareket ettiren kasların hepsi ön kol kemiği üzerine yerleştirilmiştir. Şu halde parmakları aşağı tarafa hareket ettirerek açan kasların biri, ön kol kemiğinin arka tarafının ortasında yerleşmiştir ki, kol kemiğinin aşağı başının dış tarafından doğup dört parmağa veterler gönderip, onları aşağı hareket ettirerek açıp yaymıştır. Bu açıcı kasların üçü de bir tarafta birbirine bitişik olup bir tanesi fleksörün bir kısmı, kol kemiğinin dış başının iki çıkıntısı arasındaki orta kısmından doğup serçe parmakla yüzük parmağına iki veter göndermiştir. Bu kat kat olan kasların ikincisi fleksörün bir kısmı, kol kemiğinin iki çıkıntısının altından ve alt dirsek kemiğinin yanından doğup ortası ile orta ve işaret parmaklara iki veter göndermiştir. Üçüncüsü üst dirsek kemiğinin üst tarafından doğup baş parmağa bir veter göndermiştir. Bu kasın yanında bir kas daha vardır ki, bilek kasları bölümünde açıklanmıştır. Onun çıkış yeri üst dirsek kemiğinin ortasıdır ki, onun veteri orta ve işaret parmağından baş parmağı uzak tutar. Parmakları bitiştiren ve tutan kasların bazısı ön kol kemiği üzerinde, bazısı ise el ayası içinde yerleşmiştir. Ön kol kemiği üzerinde olanlar, üç kastır ki ön kol kemiğinin ortasında, birbirinin üstünde sırayla yerleşmişlerdir. Bunların en değerlileri en altta bulunan ve zendi esfelin kemiğine bitişik olan kastır. Bunun işi çok önemli olduğundan yeri muhafazalı tutulmuştur. Bu alt taraftaki kaslar kol kemiğinin alt ucundaki dış çıkıntının iç tarafı ortasından doğup veteri geniş olup 5 tendona ayrıldıklarında, bu tendonlardan her biri bir parmağa giderek dört parmağın birinci, ikinci ve üçüncü eklemlerine fleksiyon yaptırır. Baş parmağın veteri ikinci ve üçüncü eklemlerine fleksiyon yaptırır. İkinci kas bunun üstünde ve bundan daha küçük olup kol kemiğinin başı içinden doğup zendi esfele az bir bitişiklik sağlar. Zendi alanın üst yüzeyi ki dış taraf ile iç tarafın ortak sınırıdır. Onun üzerinden geçip baş parmak tarafına ulaştığında içeriye yönelip veterini dört parmağın mafsallarına göndermiştir. Böylece onları tutmuş olsunlar. Üçüncü kas, tutmak için değildir. Fakat veteri ile el ayasının içine girip avuçta genişler ve kuşatıcı olur. Böylece avuç içine dokunma hissi verip, avuç içinde kıl bitmesine engel olup alma ve verme işlerinde ele kuvvet ve sağlamlık vermiş olsun. Yüce Allah'tan başka hiç kimsenin olayları değiştirebilecek bir gücü yoktur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.